Ya şu motivasyon tavsiyeleri. Bilmiyorum siz de sıkıldınız mı ama ben artık duymaktan gerçekten çok yoruldum. Sürekli aynı şeyler, sürekli aynı boş cümleler.
İşte klasik, istersen yaparsın. Sanki o kadar basitmiş gibi, değil mi? Hani içimizde bir düğme var da biz onu açmayı unutmuşuz.
Tabii bir de bunun kardeşi var. O da hemen arkasından gelir. İstersen başarırsın. Yani bu sözler bir noktadan sonra insana sadece anlamsız bir uğultu gibi gelmeye başlıyor. Size de olmuyor mu? Madem bu kadar kolay, madem her şey istemeye bakıyor, o zaman neden milyonlarca insan yataktan kalkacak gücü bile bulamıyor kendinde? Bu sözler nasıl oluyor da bize yardım etmek yerine tam tersi bizi daha da kötü hissettiriyor? Madem bu kadar kolay, madem her şey istemeye bakıyor, o zaman neden milyonlarca insan yataktan kalkacak?
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Çünkü bu tavsiyeler hani sadece işe yaramaz falan değil, temelde koskocaman bir yalana dayanıyor. Evet, yanlış duymadınız, bir yalan. Gelin bakalım neymiş bu yalan.
Bu sözlerin size neden bu kadar boş, bu kadar anlamsız geldiğini hiç düşündünüz mü? Cevabı çok basit aslında. Çünkü hepsi konunun özünü kaçırıyor. Yani sizi kaçırıyorlar. Tamamen yanlış bir yerden bakıyorlar olaya. Peki neden yanlış yerdeler? Neden hepsi duvara tosluyor? Çünkü bütün bu tavsiyelerin mantığında temel bir hata var. Atladıkları, daha doğrusu görmezden geldikleri çok ama çok önemli bir ilk adım var.
Şimdi bakın, kağıt üzerinde her şey ne kadar da basit görünüyor, değil mi? İki tane adım var. Birincisi bir şeyi istemek, ikincisi o istediğin şeyi yapmak. Harika, çok mantıklı.
İşte bütün problem de tam olarak burada patlıyor. Çünkü o gördüğünüz bütün kişisel gelişim kitapları, videolar, koçlar, neredeyse hepsi denklemin en can alıcı kısmını, o ilk adımı sanki yokmuş gibi davranıp direkt ikinci adımdan başlıyorlar anlatmaya. Yani onlar size şunu şöyle yap, bunu böyle başar diye anlatıp dururken siz aslında daha en başındasınız. O ilk adımda, yani istemek aşamasında çakılıp kalmışsınız. Doğal olarak da kendinizi yapayalnız ve kimse beni anlamıyor gibi hissediyorsunuz.
İşte tam da bu durum, yani o istemek aşamasında patinaj çekme hali bizi asıl konuya getiriyor. Hani kimsenin pek de dillendirmediği ama çoğumuzun iliklerine kadar hissettiği o asıl problemi.
Ya insan gerçekten merak ediyor. Nasıl olur da koskoca bir endüstri, bütün bu uzmanlar bu kadar temel bir şeyi atlayabilir? Neden bir tanesi bile çıkıp bir saniye ya, peki ya kişi istemiyorsa, canı istemiyorsa ne olacak diye sormaz?
İşte aradığımız kelime tam olarak bu, isteksizlik. Belki de aylardır, hatta yıllardır içinizde bir yerlerde hissettiğiniz ama bir türlü adını koyamadığınız o şeyin ta kendisi. Herhangi bir konuya ya da bazen hayatın kendisine karşı o hevesi duyamama hali.
Şimdi gelin, bize sürekli pompalanan o büyük miti bir kenara bırakalım. Hani o sabah 5'te kalkan, ne istediğini şak diyebilen, hedeflerine roket gibi giden insan profili var ya, işte o inanın bana çok büyük bir kitle için tamamen bir fantazi. Eğer siz de ben öyle değilim diyorsanız, bilin ki yalnız falan değilsiniz. Öyleyse ne yapacağız? Odağımızı tamamen değiştireceğiz. Artık nasıl yaparım diye sormayı bırakıp çok daha temel, çok daha derindeki bir hedefe odaklanacağız. Sorunu baştan ele alacağız. Mesele bir şeyler başarmak değil. Mesele her şeyden önce istemeyi öğrenmek.
Çünkü bütün o klişe tavsiyeler neyi varsayıyor biliyor musunuz? İstemek eyleminin cepte olduğunu. Hani sanki bu doğuştan gelen otomatik bir şeymiş gibi. Ama bir duralım ve soralım. Gerçekten öyle mi?
Ve işte konunun tam kalbine inen o can alıcı soru da bu. Herkes size sürekli ne istiyorsun diye soruyor. Ama kimse durup da peki sen isteyebiliyor musun diye sormuyor. Bu soru inanın bana bütün bakış açısını değiştiriyor.
Bu bölümü size hazır bir cevap vererek değil, bence çok daha değerli bir şeyle zihninizi kurcalayacak güçlü bir soruyla bitirelim. Belki de hepimiz bunca zamandır yanlış soruya odaklanıyorduk. Belki de hayattaki ilk görevimiz büyük şeyler başarmak değil, en en temelden, sıfırdan başlayıp istemeyi yeniden öğrenmektir. Ne dersiniz?